Aşkar. Aşkar. Ne yapıyorsun oğlum? Aşkar. Bak. Bak hele. Evet değerli arkadaşlar. Atımızı yarım saat önce buraya bağladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi değişik bir çalışma yapılmış. Hani bazıları diyor ki at yatmış, yuvarlanmış. Yuvarlandığı yerde bu düğümlenme oluyor. Burada yuvarlanma izi var mı arkadaşlar? Mesela bakın, yuvarlanmış olsaydı yerler talaş. Buralarda bir talaş parçacıklar olurdu değil mi? Ama öyle bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, yarım saat içerisinde atılmış olan düğüm. Artık insanlara inanmıyorlar ama bilmiyorum. Neden? Ee, gerçekten üç harfler mi yapıyor? Al karısı mı yapıyor? Karı mı? Harf, üç harfli mi bilmiyorum ama <laughs> yapılan değişik bir çalışma olmuş. Atta da bu huzursuzluğu, tedirginliği fark edebiliyorum yani. He oğlum. He. Evet bak.